Blindfolded.
Bak izleyin abi. Ses geliyor mu dışarı?
Duyuyorum duyuyorum. Şeyden geliyor.
Dur şu mikrofonu açayım abi.
And bow behind back and ready.
Bak. Ya bir street yani, anladın mı?
Ne yaptı o ya?
Mümkün. Abi gözü kapalı. Hiçbir şey görmüyor. Normal default bir yayla zıplayıp iğne deliğinden oku geçirip ipi de vuruyor.
Şuradan mı geçiyor?
Çok çalışmıştır
Evet.
Ya yok.
Ya tamam çok çalışmış
abi ya.
Tabii canım bir zahmet zaten de.
da yani.
Yok öyle bir şey ya.
Tabii ki de bak demiş ki okçulukla uğraşan tamamen tecrübe abi, atış yaptıkça kolun daha çok oturuyor. Bir de vuruyor.
Şuradan mı geçiyor?
Çok çalışmıştır
Evet.
Ya yok.
Ya tamam çok çalışmış
abi ya.
Tabii canım bir zahmet zaten de.
da yani.
Yok öyle bir şey ya.
Tabii ki de bak demiş ki okçulukla uğraşan tamamen tecrübe abi, atış yaptıkça kolun daha çok oturuyor. Yani her atışta kola alıştığı gibi nişan alabilir. Gözü kapansa da çok bir şey değişmez. Burada zaten söylüyor. Benim derdim eğim almak değil diyor. Yani vücut dilini ezberlemiş, anladın mı? Zıplama oranı, bıraktığı yer falan. Öyle sistematik gidiyor adam.
Did I actually hit it? Yes.
Ama hiç estetik görünmüyor ya.
Adam hiç estetik bir adam değil ya.
Evet. <chuckles> Hani bir Legolas değil.
So I jump up in air, move the bow back and forth in one motion, shoot through a
Ama gene de yani.
Ama kaç kere
keyhole, cut a string,
Ha?
denemiştir abi? Kaç kere denemiştir oğlum?
Şimdi gösteriyor şimdi.
Gösteriyor zaten ya delik deşik gitmiş şey.
I could pretend that this was just a super easy shot and said, thanks for watching and please like and subscribe. Obviously, that's
Bugün çektim yayı, şurada bir sıktım amına koyayım. Duvar deliği. <laughs> Gaza geldim. <laughs>
much more complicated and it
Aa harbi attı ya.
Yay var orada. Duvarda bu kadar delik var oğlum.
Yok mu şu an atış yapman?
obviously involves a lot of work.
Ha?
Ama görünmez kameradan.
Görünmez ki.
So I'll try to explain why this is possible.
Görünse ne güzel olur daha yayında.
First, archery.
Kaan'a at abi.
I do archery
Ha böyle duyayım
Atayım mı sana?
full time and I should have made movies and television
sana abi.
Bak şey yapıyor adam böyle falsolu atıyor, değil mi sen de?
Wanted.
Ha.
Dene şöyle tutayım ben.
Vallahi.
Ha. Banlanırsın bana bir şey olmasına gerek yok.
Sözleşme imzalamamız lazım.
Banlanırsın şimdi boş yere <laughs> kaybetme.
series year, but then come Corona and I get a lot of extra time and I spend just
Korde deneriz, doğru.
Evet korde dene.
training and try to figure out what is actually possible for me to do.
Bende de banlanırsın abi.
So, first, I shoot with this fast motion in and out, so I have to shoot totally on my body memory.
Banlanmaz mı?
And obviously, aiming is much easier, but this body, a couple of times I shoot to a key. To make it even a lot more fun, I think.
<laughs> Adama ya.
So I've done that a lot last couple of times. And to make it even more complicated, I jump up in the air while I do the motion, and then I shoot to a keyhole.
Bu arada geçirirsin ya. Harbi geçirirsin.
Bir kere denersen
Obviously,
Evet.
ezberlersin artık da.
ain't easy. In the beginning, I was really bad, and so
Baksana oğlum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Burada bir 300 atış, 400 atış falan var. En az.
many times I missed the keyhole. But with a lot of training, I become better. I don't hit every time, but I'm better.
Her defasında vurmuyorum diyor yani.
And This jumping up in there, swinging the bow in and out, and shoot to a keyhole, I'm actually quite good at that. So I think I could make it a step further, and I do it, try to do it blindfolded. And it sounds weird, is that actually possible? And first of all, I cheat. I make
Bak parmak uçları işaretli.
two marks under my feet, so I jump from the exact same position.
Bir antrenmanda 150-200 atıyoruz biz de.
And surprisingly, it was not so difficult that I actually expected, because I jump to the same height, I make the same motion, my direction is the same.
Almışımdır kardeşim kilo, doğrudur.
So when I usually jump up in air and don't do it blindfolded, I jump to the same height, I make the same motion, my direction is the same.
Almışımdır kardeşim kilo, doğrudur.
So when I usually jump up in air and don't do it blindfolded, I don't jump up in air and then start looking at the keyhole, aim and shoot. I actually look at the keyhole before I jump.
Daraldım amına koyayım düşünmekten.
So when I do it blindfolded, surprisingly, it was obviously more difficult, but it was not 10 times as difficult. So after that, I think,
Taner sen şey yapıyor musun? Okyay yapıyor mu lan?
then make the super tricks, I will do it
O bambaşka bir alan değil mi ya?
Yapar ya.
even more complicated. Just to look cool, I will place a string in front of the keyhole, so the arrow has to, I'll cut the string button when it was not.
Yani böyle bir ayı. Bunun var mı böyle şeyi?
Metal yay yapıyormuş. Arbalet.
Böyle combo her türlü vuruşunu görebileceğimiz bir şey.
Valla ben bir baktım işte gördüklerim bunlardı sanırım, bir dakika.
Çok küfrediyor ya.
Evet abi ben bu arada bu küfürbaz teyze dinlerken rahatsız oluyorum ha.
İkincisinde çok küfrediyor.
Ha bir de çok bel altı küfür ediyor yani böyle hani
Evet, ben bu arada şey diye dedim.
Ha bir de bu var bak abi.
Böyle ablaya demişler ki teyze gel sen küfret demişler.
içinden geçiyor.
İkincisi çok küfrediyor.
Direkt öyle olmuş. Ben geçen rahatsız oldum yani.
Sanırım bunda da böyle bu tarz böyle değişik atışları var.
Bakayım. Oha!
Ters atıyor.
Ters mers atıyor, bir şeyler yapıyor burada. Yok konuşmalarını geçiyorum.
This video will look at the ancient classic called the Mahabharata.
Bir dakikalık video zaten.
This classic
Oha! Bunu bizim yapar ya, Türkler yapar.
called the Mahabharata.
3 ok. Uf.
Cüneyt Arkın yapıyordu işte abi.
Cüneyt Arkın yapıyordu oğlum.
This classic actually tells us about super archers or mythical archers, describes
Teyzenin ilk videosuna çok gülmüştüm ama ikinci rahatsız etti.
the types of skills that they used. First of all, shooting multiple arrows at multiple targets. Another thing is to hit the eye of a rotating fish by looking at it through a reflection. Also, in this Indian legend, it talks about hitting a machete out of the air. Lars has to be careful here because if he doesn't hit
Dayı da böyle bir karizma arıyorsun ama yok.
Evet dayı hiç estetik değil yani.
Evet abi yani böyle bir karizma olsa böyle falan hareketler yapsa.
Tamamen ustalaşmış. Pür pür okçuluk adam.
it in the right place, it will spin out of control.
Başka hiçbir şey yok.
Oy.
Ya hele zıplarken çok kötü görünüyor ya.
When Lars Anderson saw Legolas, he thought Legolas was
Ne?
Buna bak.
Ha?
Bir de buna bak.
<laughs> Legolas'ın sıkışa bak.
ultimate archer.
Ya.
However, after he read the ancient Indian epic, he found his super archer hero.
Baba harekete bak. Estetik olsa çok güzel olacak işte baksana şuna.
Çok
<laughs>
Ama zıplayınca
kötü ya.
He thought
diye zıplıyor.
Evet, tam öyle zıplıyor.
Legolas was the ultimate archer. However, after he read the ancient Indian epic, he found his super archer hero.
Baba harekete bak. Estetik olsa çok güzel olacak işte baksana şuna.
<laughs>
Ama zıplayınca diye
Çok kötü ya.
He thought
zıplıyor.
Evet, tam öyle zıplıyor.
Legolas was the ultimate archer. However, after he read the ancient Indian epic, he found his super archer hero.
A <laughs> Çok kötü.
In the Mahabharata Classic, it often talks about hitting enemy
Baksana abi şuna ya.
İkiye böldü.
arrows out of the air. Now, Lars has trained for many years to perform this, so please don't try it at home. The skills in this ancient Indian classic
Diyeceğim onu vuramazsa bu arada kendine geliyor yani.
Oğlum evet ya, tamam uçları belki sivri değildir bunların da.
Ya ucu şeydir hadi de.
Gene de riskli abi.
are indeed mythical.
<laughs> Doblosunu satmış enişte tipi var ne ya.
Lars has actually performed these
Gözüne geliyordu ha.
skills in this ancient
Bak. Ha bir de ona karşı sıkanlar da iyi archer'lar yani. Hani
Indian classic are indeed mythical. Lars has
önemli olan adamın yaptığı zaten, tipi olsa iyi olsa manken olurdu. Ya tamam canım zaten.
actually performed these skills, and he's brought mythical archery into reality.
Sakat işi ya. Ne kadar iyi atarsan
We hope you enjoyed the video. Remember, like and subscribe for more of these videos and
Çok riskli.
yemeğe gidiyorum.
Yemek mi söylediniz?
Ha.
Afiyet olsun.
Sana da söyledik.
Bana da mı söylediniz? Ne söylediniz? Yeriz bir ara.